Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Türk Hava Savunma Sanayi yine parmakla gösterildi. Bu kez övgüler A B D'den geldi. A B D'li savunma şirketi General Atomics Aeronautical Systems milyarder iş adamı Elon Musk'a bir mektup yazdı. Mektupta A B D hükümetinin yavaş hareket ettiği, Türk havacılığının ise hızlı kararlar neticesinde hızla geliştiği vurgulandı. Türkiye'nin dünya İHA pazarında yüzde altmış beşlik bir payının olduğu da hatırlatıldı. Mektupta A B D'nin savunma alanındaki alımlarının hızlandırılması gerektiği belirtilerek çeşitli çözüm önerilerine yer verildi. Bu konuda örnek gösterilen Türkiye, Hürkuş, Bayraktar, Aksungur, Akıncı, Kızıl Elma, Hürjet, Anka ve Milli Muharip Uçak Kaan gibi atılımlarıyla adından sıkça söz ettiriyor.